Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, aline ve ashabına olsun. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz sıkıntıda olan Müslüman kardeşlerimize hiç olmazsa dualarımızla yardım edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَذْهَبَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahul azim. Okuduğum Ankebut suresinin 69. ayetinde Yüce Rabbim, ama bizim yolumuzda cihad edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davrananlarla beraberdir. Bu ayet üzüntü duyan müminleri teselli amacı taşımaktadır. Müminler için anlamlı bir müjdedir aynı zamanda. Zira Allah düşmanlarının baskıları altında sabır ve metanetle inançlarını koruyan, çizgilerinden sapmayan müminleri mutlaka başarıya ulaştıracağını, kendisinin daima inançları uğruna mücadele edenlerin yanında olacağını müjdelemektedir. Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz sıkıntılar içinde, silah ve bomba sesleri arasında kıvranırken biz öyle rahat bir hayat sürüyoruz ki sanki o savaş gören toplum bizim din kardeşlerimiz değil de başkaları imiş gibi rahat yatıp rahat kalkıyoruz. Yaşadığımız hayatı beğenmiyor, kazandığımızı beğenmiyor, daha çok, daha çok diyoruz. İşçimiz memnun değil, memurumuz memnun değil, köylümüz memnun değil, şehirlimiz memnun değil. Halbuki çoğumuzun evinde giyeceklerden birer düzine, belki daha fazla, yiyeceklerden ise en az bir yıllık stok yapmışız da yine de açlıktan ölecekmişiz gibi market market koşturmaktayız. Şu Ramazan bayramı öncesi hatırlıyoruz, cumartesi günü marketlere kalabalıktan girilemedi. Dışarıda girmek için sıra bekleyenlerimiz vardı. Pazar yerleri de bundan aşağı değildi. İnsanlarımız yakıtlıktan çıkmış veya savaş olacak da alışveriş yapamayacak ve aç kalacakmışız sanki.
Filistin'deki kardeşlerimizi düşünürsek şu an yiyecek ve içecek şurada dursun, onların sığınacak evleri bile kalmamış durumda. Özellikle de şu zalim İsrail'in vurup yakıp yıktığı evleri, yolları, köprüleri, hastaneleri harabeye çevirdiği şu günlerde. Bize ne oluyor ki sıcak evimizde hala halimizden memnun görünmüyor, artı şikayetler ve serzenişlerde bulunuyoruz. Şu eksik, bu eksik diye. Halbuki yapmamız gereken şey maddi ve manevi gücümüz miktarınca din kardeşlerimize yardım elimizi uzatmak olmalıdır. Filistinli 10 yaşlarında bir çocuğu gözaltına almak isteyen İsrailli askerlere o Filistinli çocuğun kız kardeşinin gözyaşları içinde onun bırakılması için yalvarışlarını dünya görmese de biz çok net görüyor ve gördük. Bu durumu gören Müslümanlar olarak kafirlere beddua etmiyor değiliz. Ama kabul olacağından da hiç emin değiliz. Allah affetsin. Çünkü çilesini çekmeden yapılan dua veya beddua ne kıymet ifade eder ki? Hele şu şekilde yapacağımız bir dua. Allah'ım Filistin'i kurtar, Suriye'yi kurtar, açları doyur, yetimlere de sahip çık. Peki bu işleri Allah'a havale edip sen ne yapacaksın? Ben de bir gün aşk, bir gün boşanma, bir gün de Osmanlı dizisini izleyeceğim. Cumartesi AVM'ye, pazarda pikniğe gideceğim. Bizleri Allah affetsin. Böyle bir dua ne kadar kabul görür ki? Bazı din kardeşlerimizi dinliyoruz da bu onların yaşantılarının cezasıdır diye onları kınıyorlar. Sanki biz Allah korusun onlardan daha iyi durumdaymışız gibi. Allah tüm müminlere merhamet etsin, acısın ve bizleri bağışlasın. Amin. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Din kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et.
Bir adam, "Ya Resulallah, kardeşim mazlumsa ona yardım edeyim ama zalimse nasıl yardım edeyim söyler misin?" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu zulümden alıkoyar, zulmüne engel olursun. Şüphesiz ki bu ona yardım etmektir buyurdu. Numan İbni Beşir radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadislerinde şöyle buyurdu. Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Tüm ateşli hastalıklar ve şiddetli ağrı ve sancılardan nasıl vücut rahatsız olursa, Müslümanlar da birbirlerinin rahatsızlıklarından aynen rahatsız olmalı ve o hastalığın tedavisi için gayret etmelidirler buyuruyor Peygamberimiz. Bir başka hadis-i şeriflerinde yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kötülüğü görürse onu eliyle derhal değiştirsin. Eğer buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Eğer buna da gücü yetmezse kalbiyle onu red veya inkar etsin. Bu ise imanın en zayıf noktasıdır buyurarak bizim ne yapmamız gerektiğini en güzel şekilde anlatır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim şu an yapabileceğimiz maddi olarak yardım ve dua etmektir. Dualarımızı samimi bir şekilde yaparsak Yüce Mevlam'ın kabul edeceğinden şüphemiz olmasın. Çünkü o Bakara suresinin 186. ayetinde mealen kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler buyuruyor. Yaşantımızda ve duamızda samimi olursak, dualarımızın da geri çevrilmeyeceğini bilmeliyiz. Hiç olmazsa bir defa olsun gece kalkıp iki rekat namaz kılarak mümin Filistinli kardeşlerimize ve diğer memleketlerde zulüm altında inleyen kardeşlerimize Yardım edelim, onlara zulmedenlere de beddua edelim. Belki dualarımıza melekler katılır da duamız bereketiyle düşmanlar kahrolur. Buyurun, bu sohbetimizi kısa bir dua ile perçinleyelim. Amin. Ey Erhamer Rahimin, ey hakimler hakimi, ey yurtlarından sürülen, katliama uğrayan mazlumların, zayıfların Rabbi olan Allah'ım, yalnız sana sığınıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey kadir mutlak olan Rabbim, zalimler güruhuna karşı mazlum Filistinli kardeşlerimize ve dünyanın diğer taraflarında zulüm gören ümmete yardım et. Ey Allah'ım, bozguncular güruhuna karşı bizi sahipsiz ve yalnız bırakma. Bedir ve Uhud'da gönderdiğin gibi onlara ve zulüm altında inleyen kardeşlerimize katından koruyucu ve yardımcılar gönder. Bizi zalimlerin elinde rezil ve rüsvay eyleme Allah'ım. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere ezilen, horlanan, zulmedilen, katledilen Müslümanların üzerinden inkarcı zalimlerin baskısını, zulmünü kaldır Allah'ım. İnkarcı Siyonist zalimlerin ve onların hamisi ve en az onlar kadar zalim olan emperyalistlerin insanlar ve inananlar için hazırladığı tüm tuzakları kendilerine çevir ya Rabbi. Onların tuzaklarını boşa geçir ya Rabbi. Ey Rabbim, zalimlere yaptıklarının karşılığını öbür dünyada vereceğin gibi bu dünyada da ver. Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin ordularını yerle bir ettiğin gibi Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışan Siyonist işgal ordularının üzerine de gönder ebabil kuşlarını. İnsanları Allah'ın yolundan saptıranların saltanatını silip süpür yok ediver Allah'ım. Ya Rabbi, sana inanan ve senden yardım isteyen mümin kullarına yardımını esirgeme. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.